Bahis nokta com'a giriş yapıyoruz ve yenilenen arayüz, yeni özelliklerle spor ekranı karşımızda. Daha hızlı, daha pratik, daha net. Oranlar hazır. Şimdi işi hızlandıralım. Önce hızlı bahis özelliğini açıyoruz. Bundan sonra seçtiğin oranlar kupona anında düşüyor. Zaman kaybı yok. Üstteki lig bölümünü kaydır, maçını seç. Oranlardan tercihini yap ve kuponun hazır. Bu arada aklında henüz bahis yoksa da problem değil. Dilersen tek tıkla günün maçlarını hızlıca görüntüleyip seçeneklere göz atabilirsin. Bu kez hızlı bahisi kapatıyoruz. Sırada daha eğlenceli bir özellik var. Bet Builder. Bir maça giriyoruz ve bahis oluşturucu ekranını açıyoruz. Burada istediğin ihtimalleri tek kuponda birleştiriyorsun. Maç sonucu, gol, korner tamamen senin kurgun. Bet Builder'la kendi maçını kendin oluştur, tek kuponda sınırsız ihtimali birleştir. Bahis nokta com. İster hızlı oyna, ister kuponunu baştan yarat. Kontrol sende.